Herkese merhaba. Brotato oyunuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oyunun Türkçesi varmış. <laughs> Ben bunu yeni öğrendim. <laughs> Bu sefer bunu seçeceğim. Ya hani buna nasıl dikkat etmem? Bunu benim gibi biri nasıl dikkat etmez bilmiyorum. Kalas. Bugün de odunlardan gidelim. Hadi. Başla. Aa, odunla kafasına kafasına vuruyor. Çok iyi lan. Vur, vur. Küçük gibi vur. Aynen tam olarak böyle. Vur vur. Kanka şuna da vur. Kütüğü alamadık. Allah'tan arada şey yapmıyorlar. Hani yeşil şeyleri toplamıyorlar. Ekmek kırıntısı gibi ya. Yemin ederim. Onları topluyoruz. Lan! Canım azaldı. Geçtik canım. Can. Göz. Evet. Gözler önemli. Ne bu? Sevimsiz diş. Seçtik bir şey ama. Bakalım. Ya o menzili yükseltmeyi alsan da şey hızın düşüyor. Anlamadım. Çok saçma değil mi? Bence öyle. Acaba bunda alan değiştirebiliyor muyum? Hep böyle bir alanda mıyım? Yoksa level ilerledikçe alanım da değişiyor mu? Ha, canavarlar değişiyor. Onu gene biliyoruz. Ama alanım da değişiyor mu? İki tane elim var. Elimle konuşun. Benimle muhatap olmayın, elime anlatın. Sizin dertlerinizi dinlemek istemiyorum. Gerçekten mottom böyle. O öyle yapmış, böyle yapmış. Ha tamam yapsın. Ne yapalım yani? Ama öyle yaptıysa öyle yapmıştır. Yani. Bu kafadayım artık. Çünkü başım ağrıyor. Yaş ilerliyor. Ondan dolayı kaldıramıyoruz artık. Yine seviye atladım. dört level oldum. Aa, yeşil şeyler de atıyor. Onu da aldım. Geri dönüştürebilir miyiz bunu? Heh. Şunu al. Krit. Oo, güneş gözlüğü taktım. Oğlum çok iyi oldu lan. Güneş gözlüğüm var artık. Artık görebiliyorum. Artık güneşe çıkabilirim. Çünkü ben bir yumurtayım. Bak bak. Böyle daha iyi oldu ha. Atlıyorlar. Oğlum şunlara bak ya. İyi şey gibi. Neydi o? Adı neydi ya? Bak canım azaldı. Balığın adı aklıma gelmedi.
Ha, pirina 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 gibiler. Atlıyorlar, zıplıyorlar. Bunların tiplere bak. Ne kadar iğrençsiniz kanka. Öleceğim, öleceğim. Canımı yükselt. Şimdi de e, oburu seçeceğim. Buradan obur. Eşya fiyatı T P kazanımının eksi yirmi beşmiş mesela. Bir meyve veren bir bahçe ortaya çıkartır. Uçak bu. Herkes de farklı değil ya. Hepsinin aynı şeyi veriyor. Yakın saldırı. Şu. Bunu seçelim. Tornavida. Let's go. Tornavida. <laughs> Bu ne lan? Aa, bombacı bu. Ben bunu sevdim. İngiliz anahtarı. Silahsız destek eşya. Evet. Tüketilebilir eşya ile artı bir sağlık yenilendi. Şunu alalım. Şunu da alalım. Devam. Let's go. Tornavidayla. Aa, bu gene var. Bunu bir kere aldım diye hepsinde var mı bu şimdi? Yardım et bana. Daha fazla mayın çıkartamıyor mu ya? Daha fazla mayın çıkarsın. Şimdi şu bahçe gibi bir şey var. Bu da ağaç çıkartıyor. Kütük. Kütük daha doğrusu. Çıkart hadi. Çıkart. Hadi. Aha geliyorlar. Oley. Gel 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 gel. Aa, bom. He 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 he. Çok iyi. Geçtim. Beşinci de tamamlandı. Refleks. Saldırı hızı. Dın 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 dın. Bu ne? Toplama menzili. Küçük kurbağa. Biraz eşya alsak güzel olacak. Element bu da. Bunu buraya alıyoruz. Yani. Gene altıladım silahları. Evet. Çat çat çat. Oo! Ne yapıyor lan öyle? Ateş atıyor. Oo! Ölmem inşallah. Ölmem inşallah. Hayır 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 hayır. Bombalarım nerede benim? Mayınlarım nerede benim? Kendiliğinden patlıyorlar, ben anlamadım. Gel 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 gel. Şurada şurada şurada.
Şunları aldığım yerde çıkıyor ama aa, bak kendi kendilerine patlıyor. İşte bu. Ben çok kolay geçtim mesela. Bir öncekinde bu kadar kolay geçmemiştim. Göz. Lan! Arada kaldık iyi mi? Bazılarında arada kalıyorum. Gerçekten çok korkunç oluyor. Ölecekmişim gibi. Canım, canım, canım azaldı. Çünkü neden? Tarzan gibi oynuyorum. Oo, hepsi geliyor. Çıkın gidin ya. Yedinci hücumda tamamlandı. Pervaneli şapka. Ee, kalp. Ah kalbim. Şu çok iyi ya, alev makinesi. Şuradan neyi çıkartıyoruz? Şunu kullanabiliyor muyuz? Şurada eşya. Bunu da aldık. Ne varsa al, seni de al. Ne varsa aldım. İki tane ateş atan cihazım oldu. Bence bu sefer daha iyi. Üstüne gelince bu sefer şey oluyor. Her oyunda farklı bir yere veriyor ya. Hı. Öldü lan. Üstüne atladı. Oğlum. Orada şey vardı. Nasıl oluyor ya? Bana nasıl denk geldi o ya? Nasıl vurdu orada? Aa! Can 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 can. Arada keşke can falan da koysalarmış. Artsaydı. Çekilin çekilin. Çekilin. Kaymayın. Kaymayın oğlum. Oğlum kaymayın. Yapmayın böyle şeyler. Eksi altı, yemin ederim ucu ucu da geçtim ya. Bunu alalım bakalım ne olacak. Aa, sol canım. Oha! Patlat ver. Patlat şunları. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Oho. Fena vuruyor. Fenayım. Başı belayım. Woo. <laughs> Öleceğim şimdi. Tam üzerine atladı. Ve öldü. Bir şeyleri tamamlıyorum ama bir yandan. Gelin buraya, buraya gelin. Ha? Ha, ha, ha. Ya böyle, böyle kaydırırlar adamı.
Oğlum oğlum oğlum. Tamam, sakin olun, sakin olun. Kumar tipi. Kaçınma. Aldık. Can çalma. Tamam. Tamam. Kritik hasar, saldırı hızı. Mesela zırhım şu an düşük. Ee, sırtı seçeceğiz. Taş. Bunu alamıyoruz. Neden taş atıyorum herhalde? Yakın saldırı hasarı veriyor. Zırh veren hangisi? Tavus kuşu. Şunu alalım. Tamam. Tamam. Şunu da gene alabiliriz ya. Tabanca iki bu. Şuydu. Şu, şunu dönüştürelim. Bu da taş atıyor. Bunu silebiliyor muyuz? Biz bunu aldık değil mi? Yok. Diğer tabancayı aldık. Şunu da silemeyeceğime göre. Şunu al. Şunu al. Deneyelim. Denemekten ne zarar gelir? Başımın üzerinde bir de taş taşıyorum. Şaka gibi. Bir taş taşımadığım kalmıştı. Taş var ya gerçekten. Yani başımın üstünde taş var derken öldüm. Neden öldüm? Çünkü hepsi bir anda üzerime saldırdı ve ben orada konuşuyorum. Konuşurken saldırmayın kardeşim ya. Bir durun, şuradaki çift laf edeceğiz ya. Allah Allah. Ne oldum? Kaşif. Daha fazla ağaç ortaya çıkar. Falan sık. Bu ne? Gürültülü. <laughs> Ben. Kesinlikle ben yani. <laughs> Konuş konuş. Konuşurken öldüm ya. Yok böyle bir şey. Neyse arkadaşlar. E, bugünlük yeter. Burada kalalım. Daha çok oynarım. Bu mayın olayını çok sevdim ben bu arada. Çok hoş. Yani gidiyorsa üstlerine patlıyorlar. Ee, daha devam ederim. Sevmiştim bu oyunu dediğim gibi. Daha da oynarım. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home.